Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, haftaya yüzde sıfır nokta elli bir yükselişle dokuz bin yüz elli beş puandan başlayan Borsa İstanbul bist yüz endeksi güne yüzde sıfır nokta seksen beş değer kaybederek dokuz bin otuz bir puandan tamamladı. Evet, bugün de bir umutla yüksek başladık ama maalesef gün sonunda e, ilk yarısında yükselse de ikinci yarıyı negatif olarak tamamladı endeks arkadaşlar. Europower Enerji ve Otomasyon Teknolojileri Sanayi Ticaret Anonim Şirketi de sermaye arttırımı işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu. Son yayınlanan e, biliyorsunuz e, Sermaye Piyasası Kurulu bülteninde Europower Enerji'nin bedelsiz sermaye arttırımı yüzde iki yüz oranında onaylanmıştı. Evet, iki yüz yirmi milyonluk sermaye altı yüz altmış milyona çıkıyor ve arkadaşlar sıfır dokuz on iki bin yirmi dört borsada işlem gören tipteki paylar belirlenecek. Yani e, bugün günlerden pazartesi, salı, çarşamba günü belirleniyor. Yarın e, baktığınızda o, o onuncu ayın onunda da arkadaşlar borsada işlem gören tipteki paylar e, yani paylaştırılacak, yüzde iki yüz bölünme gerçekleşecek. sıfır dokuz on iki bin yirmi dört borsada işlem gören tipteki payların hak sahiplerinin belirlendiği tarih olarak geçiyor. Bugün Europower Enerji seksen yedi liradan kapattı günü, sıfır nokta elli sekiz pozitifti. E, zaten saat e, arkadaşlar on altıya kadar iyi derecede pozitifti. Sonra bir negatifi gördü fakat tekrar son anlarda toparlandı ve sıfır nokta elli sekiz pozitif tamamlamayı başardı günü. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.